Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Elhamdülillah biz iyiyiz. Şimdi ben çocukları hazırladım. Kendim hazırlandım. Beslenmelerine şimdi makarna yaptım. O soğusun diye bekliyorum. Kek yapmıştım. Kek istemediler. Anne arkadaşlarımız makarna getiriyor. Biz de makarna istiyoruz dediler. Ben de onlara makarna yaptım. <coughs> Ay, affedersiniz. Yanına da şöyle salatalık, peynir, domates doğradım. Güzelce makarnalarını koyacağım. Erkenden çıkacağız çünkü Berat'ın ve Serhat'ın eksikleri var. Kırtasiyeden onları alacağız. Oradan çocukları bırakacağım. Ben eve gelip işlerimi halledeceğim. Zaten o aşamayı göstereceğim. Hadi ben şunları hemen yerleştireyim. Çocukların makarnalarını, beslenmelerini hazırlayayım. Oradan çıkalım. Şu kedinin keyfine bakar mısınız? <laughs> Oraya geliyor, yatıyor orada, güneşleniyor, kaşınıyor. Allah'ım yarabbim. Camları açarken gördüm şimdi. Bakın gülüm de böyle açtı. Etrafındakiler soldu. Bu açıyor. Çok güzel ama dal veriyor. Buradan güneş alıyor. Buraya koydum. Bahçeye dikmeyi düşünmüyorum açıkçası. Camlarımı da açayım. Yatak odasını da açayım. Biliyorsunuz burayı ne kadar çok havalandırırsak. Yeni yıkadım var ya camları, yine de lekelendi. Niye açılmıyor? Tövbe estağfurullah. O da her şey bozuk ya. Kıracağım şimdi. Bunu... Bir dakika. Saçma bir sistem varmış. Buraya basıp da açılıyormuş bu. Onu da öğrendik. Şuralar hep kırık. Buralar hep yapmak gerekiyor. Şunu da şöyle koyayım. Buranın önüne şey alacağım. Bir tane dursun diye. <laughs> Bu şahsiyet de benim oğlumdu. Tipsiz. <laughs> Yerim seni. Formamız yok daha önce dediğim gibi. Çamaşırlarım da orada asılı, görüyor musunuz?
Burada da var.
Ha, orada da var. Evet, orada da ipimiz var. <laughs> Hadi dolan evin oraya, ben de geliyorum merdivenden.
Tamam anne.
Perdemizi çıkaralım. Ah, biz gelene kadar ev havalandı.
Şöyle yine
Parka geldik. Küçük beyin uykusu geldi artık. Yavaştan eve doğru geçiyoruz. Biraz hava al. Abilerini okula atıyoruz. Bunu da hava aldırıyoruz. Oradan eve gidiyoruz. Minik adam. Hop. Ama bura çok güzel. Allah'ım şu kediye bakar mısınız keyfi? Güneş geliyor alıma. Herkes halısının kilimini alan atmış zaten kendini. Ay şu havalar bozulmasa cumartesi günü yağmur bekleniyor ama. Bakalım. Eve geçelim. Bu miniğimi uyutayım. Ev işlerimi de halledeyim. Gün akşam bir planımız var ama Allah'tan bir şey olmazsa inşallah. Sedat'la netleştirmedik daha önce.
Şöyle oğlumla market gezmesi yapıyorum ama adam uyuyor. Burada Migros açılmış. Daha önce yoktu. Ürünler falan var burada. Aktüel ürünleri falan varmış. Klasik. Her. Ha, bu bardaklardan hala var mı? Hep modern döndük ya. Tencereler var. 219 liraymış. Kocaman ama ya. Her şey var A'dan Z'ye. Soslar bölümüne Merve senin bölümü buldum. Şuradaki her şeyi sadece bir tosta doldurabilir Merve. Makarna çeşitleri, çeşit çeşit. Her şey var. Güzel. Bu ayki alışveriş. Aa, kalpli kalpli makarna. Kanka sana bu kalpli makarnalardan alıp yapacağım. Güzel güzel. Bu her şey var. Mamalar, mamalar. Küçük beyin mamaları. Bebelak 259 mu? Ha. Aynen. Her şeyin çeşidi. Evet, eve geldik. Rüzgar Bey yerine attım. Ve bu çilekeş, fedakar ana daha hiçbir şey yememiştir. Dramaya bağlama, geç geç. <laughs> Ay şaka bir yana daha hiçbir şey yiyemedim. Çocuklarımı doyurdum falan. Bunları hallettim ya. Tamamdır. Gerisi hallolur Allah'ın izniyle. Makarnam var. Çocuklara makarna yaptım okula biliyorsunuz. Onun yanına da güzel. Şöyle kendime bir salata. Kalorisiz beslenelim lütfen. Fit olalım falan diyormuşum da. Kızım sen kapalısın, ne alaka, seni kim görecek demiyorsun. Ama insanın kendine de yani güzel gözükmesi gerek. Çok da şey olmaması gerek. Ama şunu söyleyeyim, kilonun yemeğiyle falan alakası yok. Bünyeyle alakası var. Hani insanoğlu böyle şey yaratılışında. Kimisi kilolu yaratılmış, kimisi zayıf yaratılmış. Ne yaparsanız yapın ondan değişmiyor. Ben de öyle güzel soslu bir salata. Ondan sonra işlere başlayalım değil mi? Tembelliğe lüzum yok. Hemen eve bir süpürge atarım. Aklımdaki o şu anlık bakalım. Allah'tan bir şey olmazsa.
Villada atar mıyım? Tahminen 2 gündür villada atmadım. Villada da atabilirim. Güzelce limonladık. Biraz hardal. Neyliymiş? Hardal tohumluymuş. Baksana gözünü seveyim. Merve'ye bugün o kadar söyledim. Video çektim. Üstüne kendim bir sürü sos karıştıracağım şimdi. Sağlıklı değil biliyorum. Lütfen ama seviyoruz işte, insanoğlusun. Her şey canın çekiyor. Yemesek ölür müyüz diyen var. Ama insansın yani, çekiyor canında. Olmuyor. Yemeden olmuyor. Bir de benim gibi yemeği seven biri. Yeter. Tadını bozmayalım. Tamam. Mayonez. Ketçap koymuyoruz. <laughs> Mayonez ketçap devamı gelir ya. Hemen aklı o gelir. Hop bismillah. Biraz da zeytinyağı gezdirelim şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Mısırım dolaydı, ne kadar güzel yakışırdı buna. Tamamdır. Makarnamızı da koyalım.
Ben makarnayı soğuk seviyorum. Isıtmayı sevmiyorum. Bu da yapışmış birbirine. Soğumuş iyicene. Tenceremizi çizmeden. Yeterli. Evet arkadaşlar, bunun hepsini ben yiyeceğim. <laughs> Bana afiyet olsun. Ertesi günden merhaba. Ben dün iş yapacaktım değil mi? Maalesef yapamadım. Bugün şu çamaşırları falan toplayayım. Bugün baş yapacağım. Bazen tembellik olabiliyor. Tam ben işleri yapacağım, şunu yapacağım derken Sedat dedi ki merdivenin hani korkulukları falan silinecek Lale. Gittim onları sildim. Tertemiz her yerini, her yeri temizledim. Dış kapıları sildim binanın. Ondan sonra Zafer abi geldi, ızgara mızgara yaptık. Derken bir şey çekemedim açıkçası. Yani ama dünya kadar da iş yaptım. Burada da çamaşır asılı, orada da şunları toplayayım ama önce şuradan kiraz falan yiyeceğim. Ama bu kiraza bir şey yapıyorlar gibi geliyor ha bana. Ay dışarı sıcak, evin içi buz gibi. Benim ev buz gibi. Isınmıyor. Nasıl dışarısı iyi. Üşümüşüm içeride. Eriğin dallarını haşat etmişler. Uzanamıyorum burada eriğe. Bitmiş etek dalları. Ne ağacıymış acaba? Bunu bir şeyler yiyor galiba. Bakın kiraz. Dikkat edin. Buralarından da işim var. Hep erik ağacı dolu buralar. Dut ağacı. Aha da kiraz. Ha bu kiraz daha irinmiş. Ha, kiraz daha iri olmuş. Bu diğer tarafın yeni dünya meyvesi. Bu şekilde olmuş. Bizimki de o tarafta. Fındık var.
Erik ağacı. Bakın kocaman kocamanlar. Ama maalesef uzanamıyorum. Şurada da var erik ağacı. Ha, birinin tişörtü düşmüş orada. Ha, bizim yeni dünyalarda bunlar. Ha, bu yarıklar düşmüş. Orayı ne yapıyorlar o hayvanlara? Eziyet ediyorlar resmen ya. Günaha bakıyor da bir şey diyemiyorum. Gitmeyeceğim daha. Çocuk uyuyor evde. Hemen gidelim. Şu çamaşırları toplayalım. Ondan sonra içeri geçelim.
Şimdi oturma odasını temizledim falan. Sonra gittim çocukları aldım geldim. O sıra Sedat geldi. <clears throat> Aldık geldik daha doğrusu çocukları. Şimdi ben ne yapacağım? Güzel bir yemek yapacağım. Farklı bir yemek yapacağım. Normalde pazı lahana, kara lahana yemeğini yapıyorlar ya. O şekilde neredeyse ona benzer şekilde ıspanak yapacağım. Ispanağın içine barbunya, bulgur, kuru soğan, patates, salça. Aklınıza gelebilecek her şey. Ve canım o kadar çekiyor ki hani böyle tadını biliyormuşum gibi. Ki daha önce hiç yemedim. Yemin edebilirim. Deneyeceğim. Demek ki bunda da bir şey vardır. Haşlanmış hazır barbunya aldım. Çünkü o kadar çok bekleyemezdim. Evde de barbunyam yoktu. Onu sudan geçirdim. Siz beni görebiliyor musunuz? Ben sizi biraz şöyle çeksem. Şöylece ne? Aşağıda biraz şurayı indirsem. Aha. Malzemeleri doğrayayım. O sırada da çay suyunu da koyayım. Daha doğrusu koydum, sesi oluyor diye kapattım. Kıyameti kopartacak Sedat şimdi bana. Bıçağım neredeymiş benim? Neredeymiş? Bismillah. Hemencecik hafif soğan kavuracağım. Patatesini kavuracağım. Zor pişebileceğini düşündüğüm şeyler hemen düdüklüye atacağım. 10 dakikaya pişer. Yanına da güzelce yoğurt. Mis. Bildiğiniz bir tür ana yemek gibi bir şey. Ama uydurma. Ama ıspanakla. Nasıl olacak bilmiyorum. Her şeyim hazır. Kızmayın bana ama her şeyim hazır aldım.
Alo. Ne yapıyorsun işte? Nedir durum?
Bunu da patatesini de doğrayayım. Bunu küçük küp küp doğrayacağım. İri iri doğramayacağım. Artık et falan yemek istemiyorum.
Izgara şeyi var diyelim. Eniştemler geldi, ızgara yaptık. Ondan önce biz yaptık. Ondan sonra dün Zafer abi yaptı. Daha artık yani ete dertledim. <laughs> Dün akşam dedim ki ben hani kendime biber biber közleyeyim. Mübarek bir acı çıktı. Bir acı çıktı. Öyle böyle. Bunu da kızartacağım. Şimdi onları soğanla güzelce kızartacağım. Salça koyacağım ondan sonra üzerine. Ispanağı koyacağım. Biraz öldükten sonra barbunyasını suyunu ekleyip birazcık da bulgur, ağzını kapatacağım. Bu kadar bütün olay. İstediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Ben hazırlayayım onu, geri kalan yapayım. Son halinde size göstereceğim. Yemeğim pişti. Böyle güzel bir yemek oldu. Ama bayılmak üzereyim açlıktan. Ay, çok güzel koktu.
Rüzgar. Rüzgar.
Şöyle yoğurt koydum yanına.
Rüzgar.
Yemekleri koydum.
Rüzgar.
Şahsiyette. Ağzının içinde bir tane diş çıktı. Gözümüz aydın olsun. Onu <laughs> ağzının içinde.
Ağzının içi. Bir tane diş çıktı sen yetiyordu ya. İlla yerini söylemek zorunda mısın?
<laughs> O biraz saçma oldu.
Oğlum senin dişlerin ağzının içinde çıkıyor biliyor musun?
<laughs>
Halbuki Berat'ınkiler kulağın arkasında çıkıyor.
Ya öyle demek istemedim. O laf saçma bir hale geldi. Ağzının içini siliyor. O dişi oradan çıkarmaya çalışıyor. Bakın dilini görüyor musunuz? Diliyle onu itiyor, bir şeyler yapıyor. Böyle koluyla siliyor, siliyor. Tutup onu almaya çalışıyor.
Değil mi lan? Bırakayım mı seni?
<laughs>
Bırakayım mı? Salıverin küçük enişteyi.
O bir tane dişiyle bildiğiniz kavga ediyor.
Ağzının içinde çıkmış hemen.
<laughs>
Kulağın arkası burnunun kenarı dururken.
Ya Vedat ya. Bak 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 ağzını <laughs> O dişi çıkarmaya çalışıyor.
Halbuki Serhat'ınkiler çenesinde çıktıydı.
Çıkaramıyor bir türlü.
Sen ne istiyorsun şimdi orada?
O sofra ortalıkta sence durur mu?
Hangisini istiyorsun?
Hadi sofraya.
Aha.
<laughs> Ekmekleri dök.
Allah. Kerata.
Oğlum.
Hadi bize afiyet olsun. Yemeğimizi yedik. Berat klasik ağlıyor. Dondurma istiyor ve dondurma vermiyorum. Onun için ağlıyor. Ben burayı yeni temizlemedim mi? Bakın bana diyorsunuz ki Lale dağınıksın. Ben dağınık değilim arkadaşlar. Bunlar dağınık. Şimdi hepsini oralar onlara toplatacağım ayrıyeten. Onların ödevi falan ortalıkta. Küçük beyin montu falan. Artık küçük de montunu alarak nereye götürür bilemem.
Şöyle kendime çay doldurdum. Çayımı içeceğim. Sonra kalan işlerimi halledeceğim. Sedat da merdivene çıkacak. Soframı aldım. Bunlar da ağlıyorlar. Bunlara dondurma vermedim. Oh, vermeyeceğim. <laughs> Vermeyeceğim. Bizden de bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, bol bol yorum atmayı unutmuyoruz. Arkadaşlar videomu izleyen arkadaşlar abone olursak, bildirimleri açarsak çok mutlu olurum. Anında video size düşer. Ve happy puanı verirseniz ona da çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Herkes çayını alsın. Keyifle yudumlasın.